Bir yanda dünyanın en önemli finans merkezlerinden biri, diğer yanda tarih ve gelenek. Londra'daki mali piyasaların kalbinin attığı City'nin hemen yakınlarında Smithfield'dayız. Smithfield, Londra'nın en eski pazarlarından biri. sekiz yüz yıldır burada canlı hayvan ve et ürünleri alınıp satılıyor. Her yıl ortalama yüz yirmi bin tonluk ürün burada el değiştiriyor.
It's authentic. Look at it. I mean, it's old, it's, it's tradition, it's, it's England. This is what it's all about. It's a very open atmosphere. It's absolutely lovely. I love getting up in the morning. I love coming down here. It's the greatest meat market in the world. We serve the nation, you know, it's great.
Tarihe baktığınızda kan dökülen tek alanın pazar yeri olmadığını görüyorsunuz. Smithfield'ın kanlı geçmişi, infaz edilen devrimciler, dini ya da siyasi muhaliflerle dolu. Örneğin Cesur Yürek adıyla da bilinen ünlü İskoç milliyetçi William Wallace, vatana ihanet suçlamasıyla bu anıtın hemen yakınlarında asılmış, atlı arabalarla sürüklenmiş, paramparça edilmişti. bin yüz yirmi üçte açılan Büyük Saint Bartholomew Kilisesi, Londra'nın en eski kiliselerinden biri. Yüzyıllar öncesine dayanan bir gelenek bugün burada hala yaşatılıyor. Bu geleneğe göre her yıl Paskalya yortusu öncesindeki cuma günü mahallenin yoksul dullarına kilise altı peni bağışta bulunuyor. Madeni paralar bir mezarın üzerine bırakılıyor, ardından dullar tarafından toplanıyor. Bu geleneğin kökenlerinin nereye dayandığı bugün artık bilinmiyor. Ama Paskalya ayinine katılanlar geleneğin tadını dağıtılan çörekler eşliğinde çıkarıyor. Smithfield'in en ilginç sakinlerinden biri de bu kilisede hem çalışan hem de yaşayan Zangoç Philip Stewart.
This building is so old that it has creaks and groans built into it. It's always not moving necessarily, but it's talking back to you. This is a stone sarcophagus that they would have used to put the monks in when they buried them. Once the body had been decomposed sufficiently, they could remove the bones and put them in a charnel house because they were afraid if they weren't in a sacred place, the bones could be inhabited. This church is so important historically because it is the only Norman building left in London. People use it all the time for filming, for television, and for cinema. A Robin Hood, Prince of Thieves, Four Weddings and a Funeral, Shakespeare in Love, Sherlock Holmes, and many more.
Londra'nın finansal merkezine yakınlığı sayesinde Smithfield, City çalışanlarının da başlıca uğrak yerlerinden biri. Mesai saati bitince bankacılar buradaki sayısız bar ve restoranın yolunu tutuyor.
Saint John's restoranının bin dokuz yüz doksan altıdan beri Parkinson hastası olan şefi Fergus Henderson, Michelin yıldızı almasıyla dünya çapında üne kavuşmuş bir isim. Hem de birçok restoranın burun büktüğü et parçalarını tercih etmesine rağmen.
It's British because I'm British, good British food, follow seasons, and it seems the appropriate way to cook.
The philosophy is nose to tail. We do love all the tasty bits that other people sort of overlook sometimes, sweetbreads, livers, spleen. This is really the signature dish, bone marrow, freshly cooked toast, bread which we make on our own bakery. It doesn't arrive as a fait accompli, you need to dive in there. Fergus, somebody who is passionate about what he does, truly inspirational chef, just really celebrates the joy of, of delicious lunch.
I come in here every morning for eighteen years. It's still exciting. It doesn't seem to grow old. I don't know if that makes it special, but it's special in my heart.
Smithfield yirmi dört saat yaşayan kent Londra'nın en canlı semtlerinden biri. Burası et ticaretinde hala önemli bir yere sahip. Ama onlarca bar ve restoran da eğlence hayatına katkısı da büyük. Tabii bu iki dünyanın çakıştığı anlar da oluyor. Sabahın ilk saatlerinde örneğin bir yanda kulüplerden çıkan gençleri, diğer yanda ise kepenklerini açmaya başlayan dükkanları görebiliyorsunuz. Günün ilerleyen saatlerinde ise onların yerini modern zamanların tüccarları, bankacılar, city çalışanları alıyor. Smithfield günün her dakikasını dopdolu yaşıyor, yaşatıyor.